İsmim İlhami Öztürk. Örencik Köyü Kadışehir nüfusuna kayıtlıyım. Biz buraya pancar getirdik. Kesikköprü kantarına. Çiftçiyim, çiftçilikle uğraşıyorum. Burası Saraykent bölgesi, Saraykent'e bağlı. Burası da tarihi hanımız. Yıkık verane. Buralara sahip çıkılmasını öngörüyoruz. Sahip çıkarlarsa seviniriz. Sürekli gelenler oluyor. Böyle çekiyorlar, bakıyorlar. İlgi çekici bir yer. Buraya yetkililerden bu tarihi hanımıza sahip çıkılmasını istiyoruz.